Dinimizce bir kız çocuğu zorla başkasıyla evlendirilemez. Peki günümüzde olay nedir? Şu anda piyasada dolaşan nedir? Din düşmanları değerli cemaatim bir fırsat bekliyor. Bir fırsat bekliyor. Kedinin fareyi beklediği gibi. Nerede bir hata var, nerede bir açık buluruz da şu sakallıları, cübbelileri, namaz kılanları, dini kötüleriz diye fırsat bekliyorlar. Halbuki bunlar kendileri her zaman o işin içinde. Her zaman içkiyle beraber. Her zaman zina yaparlar. Her zaman kumar oynarlar. Her zaman haram yerler. Yani bunlar bu işin içinde oldukları için, kendilerinin de böyle olmasını istedikleri için, karşı tarafı, Müslümanları sevmedikleri için bir fırsat bekliyorlar. En ufak bir hatada, yanlışta nereden vururum? O kişiyi değil de dine nereden saldırırım düşüncesine sahipler. Şimdi bir insan bu mahallede, bu şehirde birisi bir hata yapsa, yanlış bir iş yapsa, dersin ki kardeşim bu adam hata yapmış, yanlış yapmış dersin. Şunu der misin? Bu mahallenin hepsi kötü der misin? Bu şehrin hepsi kötü der misin? Demezsin. Ancak ne zaman dersin biliyor musun? Bu köyü, bu mahalleyi, bu şehri sevmiyorsan bunların hepsi böyle dersin. Ama birisinin üzerinden hepsini kötülemezsin. Bir insan hata yaptığında bütün Müslümanlar böyledir. Bütün sakallılar böyledir. Bütün sarıklılar böyledir. Bütün namaz kılanlar böyledir demek hatadır. Yani dine saldırıdır, din düşmanlığıdır. İşin açıkçası budur. Rabbim din düşmanlarına fırsat vermesin.